Uzman Coin'den herkese merhaba. Bugün on yedi Şubat Cuma. Kriptoya dair önemli haber başlıkları şöyle. Bitcoin yükselişini dün de devam ettirdi. Piyasa değeriyle en büyük kripto para Ağustos'tan beri ilk defa yirmi beş bin dolara ulaştı. Bitcoin iki bin yirmi üç yılında şimdiye kadar yüzde elli değer kazandı. Reuters, Binance ile ilgili önemli bir iddia ortaya attı. Habere göre Binance'in A B D kolu Binance U S'ten Changpeng Zhao tarafından yönetildiği öne sürülen Merit Peak adlı trading şirketine dört yüz milyon dolar aktarıldı. Söz konusu işlemlerin iki bin yirmi birin ilk üç ayında yapıldığı ifade ediliyor. A B D Adalet Bakanlığı ve S E C, Binance Global'in Binance U S borsasını A B D'de iş yapmak için bir paravan olarak kullanıp kullanmadığını inceliyor. Binance Global, Binance U S'in kendisinden tamamen bağımsız olarak faaliyet yürüttüğünü iddia ediyordu. A B D Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu S E C uzun zaman sonra beklenen adımı attı. S E C, Terra U S D ve Luna'nın şirketi Terraform Labs ile kurucusu Do Kwon'u resmen mahkemeye verdi. Kurum davalıları yatırımcıları dolandırmakla suçluyor. Dava dosyasında şüphelilerin en az kırk milyar dolarlık bir piyasa değerinin kaybından sorumlu oldukları belirtiliyor. Tesla, SpaceX ve Twitter'ın patronu olan Elon Musk yapay zeka konusunda uyardı. Musk, yapay zekanın insanlığın geleceğine yönelik en büyük tehditlerden biri olduğunu söyledi. Milyarder girişimci yapay zekanın gelişiminin yasal düzenlemelerle kontrol edilmesi gerektiğini belirterek bence bu toplum için arabalardan, uçaklardan ya da tıptan daha büyük bir risk dedi. Tesla C E O'su daha önce de yapay zekanın nükleer savaş başlıklarından çok daha tehlikeli olduğunu ileri sürmüştü. Musk, ChatGPT'nin geliştiricisi olan OpenAI'ın kurucu ortaklarından biri. O K X borsası mevcut O K X Chain'den bağımsız olacak yeni bir blok zinciri olan O K B Chain'i duyurdu. Gelişme O K X'in token'ı O K B'nin fiyatında da rekor getirdi. Eylül ayında on dört dolar seviyelerinden işlem gören kripto para dün elli iki doların üzerine çıkarak tüm zamanların rekorunu kırdı. O K B Chain'in ilk çeyrekte piyasaya sürülmesi planlanıyor.